Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Teklifimiz eğer kabul edilirse bundan böyle en düşük emekli maaşı asgari ücretten az olamayacak.
İyi Parti en düşük emekli aylığının asgari ücret seviyesine yükseltilmesi için kanun teklifi verdi.
En düşük emekli memur maaşı 2024'te 0,59 asgari ücrete eşitlenmiş durumda.
Şu anda en düşük emekli maaşı 10 bin lira. Ramazan ve Kurban bayramlarında da emeklilere 3'er bin lira ikramiye veriliyor. İyi Parti'nin teklifinde ikramiyeler en düşük emekli memur maaşının yarısından az olamaz deniyor.
Dolayısıyla bu da bizim 7500 TL dediğimiz bugünkü talep ettiğimiz ücrete tekabül etmektedir. Ama burada teknik detay bundan böyle siyasi iktidarın ya da Cumhurbaşkanı'nın lütfederek açıkladığı bir rakam olmaktan uzaklaştırıp 6 ayda bir yenilenen katsayılar üzerinden bu emekli ikramiyelerinin artışını öngörüyoruz.
İyi Parti'nin teklifine göre en düşük emekli maaşı da asgari ücret seviyesine çıkarılıyor.
Emekli en düşük maaşının da asgari ücretten az olamayacağı teklifimizi de ek 19. maddede burada ifade etmiş bulunuyoruz. Ve bunun da yine TÜİK'in belirlediği enflasyona göre 6 ayda bir yenilenmesini arzu ediyoruz.